yirmi dokuz Şubat bir ay sonu ay kapanışı gününden herkese selamlar. Bugün Borsa İstanbul yüzde bir virgül kırk beş seviyesinden artı bir şekilde kapattı. dokuz bin yüz doksan üç puanla. Dolar T L otuz bir yirmi birde. Ons altın bugün A B D'nin işsizlik verisinin daha yüksek gelmesi sebebiyle hafif bir tırmanış yaptı. iki bin kırk beş dolardayız. Brent petrol ise normal, e, sirkülasyonunu sürdürüyor. Bugünkü pozitif hisse senetleri, daha doğrusu sektörler, varlık yönetimi, mobilya ve dekorasyon, menkul kıymet yatırım ortaklıkları, madencilik, taş ocağı, inşaat tarafı oldu. Negatifte ise tasarruf, finansman, tarım, hayvancılık ve balıkçılıktı. Evet, bugün alımlarda iki yüz dokuz milyarlık bir hacim vardı Borsa İstanbul'un genelinde. Tabii ki bizi tatmin eden bir hacim olduğunu söyleyebiliriz. Bugün yatırım finansman, Ak Yatırım ve H S B C'nin alımları öndeydi. Ee, yaklaşık gördüğünüz gibi burada beş milyara kadar bir alım gerçekleşmiş. Gayet iyi. Satanlara baktığımızda ise İş Yatırım, Q N B üç milyar, tacirler de onu izlemiş. Peki bugün yatırım finansman ne almış? Hektaş almış, Ereğli almış, Türk Hava Yolları ve Turkcell aldığını görüyorsunuz. Sattıklarında ise Coca-Cola, Oyak Çimento, Aselsan, Kozal hisselerini sattığını görüyorsunuz. Yatırım finansmanında yine burada, e, takasını da görüyorsunuz. Yani iki artı bir T artı ikinin içinde tuttuğu, e, asıl gerçek verisi burada. Portföyü Tok, e, Tukaş, Petkim, Biryat, Tüpraş, Koçol ve Politeknik'ten oluşuyormuş yatırım finans. Bugün Bankof ne yaptı? Tabii onu da es geçmeyelim yani. E, Coca-Cola al, e, satmış, Türk Hava Yolları satmış, Froto satmış. E, Hektaş, Reeder, e, Bor, S K ve Kozalı gübre fabrikalarını da almış. Bugün itibariyle onu konuşabiliriz. Son bilançolarda B M S T L geldi. Günlük getirisi yüzde sekizmiş mesela bunun. E, yıllık net kar değişimi ise eksi seksen altıymış yani. E, Malt'ın gelmiş, İş G S Y'nin gelmiş. Zaten İş G S Y'nin iskontolu olduğunu konuşuyorduk. Alcatel'in temel bilançolarını beğeni-, beğeniyorum. Gelecek, e, varlık yönetimini de aslında beğeniyorum. Kopol'u da beğeniyorum. E, bunların da bilançoları gelmeye devam ediyor. Bilanço için ayrı bir video yine yaparız arkadaşlar. E, yarın itibariyle, yani yarın bir Mart itibariyle İş G S Emnis hisselerine kredili açım, e, satış yasağı gelmiş. Ayrıca Emnis'e brüt ve emir paket tedbiri de geldiğini unutmayın. Bunu da gözden geçirin diyelim. Yeni iş ilişkilerinde bugün neler vardı? Birleşim Mühendislik sabah saatlerinde tekrardan bir kap haberi verdi. Ee, bugün Mekak yedi yüz yirmi milyon euroluk bir iş alımı gerçekleştirmiş. A R D Y Z yine aynı şekilde altı yüz dört milyonluk, altı yüz beş milyonluk bir iş alımı gerçekleşmiş. Hepsini şimdi teknik analizine bakacağız. Değerlendirmelerimizi yapacağız. Gerel yine, e, altı milyonluk, e, Gerel yine ayrı Aynı şekilde seksen bir binlik seksen bir bin dolarlık bir iş, yeni iş ilişkisi açıklamış. altmış yedi milyonluk birleşim mühendislik dün de İsfaş falandı. Durum bu şekilde. Bunları da göz ardı etmeyelim. Bunların da <clears throat> bu karların, bu iyi ilişkilerin cirolara katkıları, atıyorum işte burada şeyler de çok önemli arkadaşlar. Onu da es geçmeyeyim. Mesela birleşim mühendislik burada işte bir kapatıyor ve kapta diyor ki ben diyor otuz beş milyon artı işte iştirakimle birlikte otuz iki milyon T L'lik bir iş aldım. Yani totalde seksen milyon T L'lik bir iş aldım. E, içeriğinde ben de tam okumadım ama Dünya Göz Hastanesi'nin ihalesiydi. Evet. E, işin süresi diyor mesela altı ay sürecek. Yani altı ay içerisinde bu katkı, bu kar bir şekilde kasaya dönecek olacağını düşünebiliriz. Evet arkadaşlar da kapma batıyor. Bakacağız. Ee, bunlar da çok çok önemli. Herhangi bir hisse senedi içerisinde bunları da unutmayalım. Atıyorum yani bir kap geliyor üç senelik işte iki bin yirmi altıya kadar bu taahhüt gerçekleşecek falan. Yani hani iki bin yirmi altı. Bunlar çok önemli. Bunlara dikkat edelim. Bugünkü alımlarda yirmi dokuz Şubat itibariyle Enpark, Ahkaz, Magen, Enerya ve Dohol hisseleri alımlarına da devam etti. Bunları da söyleyebiliriz. Evet. Bir saniyenizi alacağım sizin. Evet, bir saniye bitti. Ee, Borsa İstanbul bugün nasıl bir şekilde kapandı? Ya arkadaşlar beklentimiz bizim çok daha öncelerde dolar bazında iki yüz seksen dokuzlardan iki yüzlere kadar bir düşüş söz konusu olması gerekiyordu. Ancak bu olmadı. Bununla birlikte tekrar üç yüz üç dolarlara, yani golden paket seviyesinin tepe noktasına dokunduk ve şimdi ufak ufak eğilmeler var. Bizim e, asıl beklentimiz dolar bazında bunun, yani bu iki yüz dolarları görmesi. Bunu keşke seçimden önce yapsaydık, halletseydik, bitseydi ve biz yükselişe doğru, yani seçim sonrasında olan dolar T L'nin yükselişine istinaden bizim de Borsa İstanbul'umuzun artık Haziran'a, Eylül'e kadar bir yükseliş akabinde devam etmesiydi. Bu gerçekleşmedi. Bu senaryo aslında uzadı. Yani biz bir şeyi geciktirmiş olduk. E, umarım, yani muhtemelen yaza kadar düşüşlere devam edeceğini düşünüyoruz. Bakacağız. Yani bununla birlikte borsa düşecek diye de tabii ki hisse senetleri düşecek diye bir kanun yok. Yani hisse senetleri kendi alanlarında, kendi sektörlerinde devam edebilir. Yani dolar bazında bu şekildeyiz. Durum bu. Ee, T L ayağına baktığımızda herhangi bir şekilde hep konuşuyoruz. dokuz bin T L, dokuz bin puan altına düşmediği sürece pozitifiz arkadaşlar. Yine yükselen bir trendimiz var. Bu trendi kırmadığı sürece de hiçbir problem yok. Bugün şuradaki hareketli ortalamanın da üstüne çıkmış olsaydı daha sevimli bir görüntü yaratabilirdi bize. Ama bu da gerçekleşmedi. Evet. <clears throat> Bizim V I O P'u fena almışlar. Hayırdır?
Yani yüzde altılık bir yükseliş var. Bakalım okuruz. Haberi haberi bir şeyi vardır. Ee, yükselişte Paseo'ya geçelim arkadaşlar. Hisse senetlerimize bakalım. A B D pozitif. Bitcoin'de hafif bir düşüş. Zaten altmış altı altmış dörtleri gördü. Ee, muazzam bir seviye. Evet. Long squeeze mi yapıyorlar acaba Viop'ta? Evet. Paseo'da arkadaşlar biliyorsunuz bizim önemli olan yetmiş dört seksenin üstünde kalmasıydı. Yani şu an için yetmiş dört seksenin üstüne bir kez olsun attık ve artık yetmiş üçün altına düşmemesini gözleyeceğiz. yetmiş üçün üstünde biz Paseo tarafında yükselişlerin devamını düşünebiliriz. Bu şekilde bakmalıyız. Yükselişin devamı bizim için ilk etap doksan altı kırklar, sonrasında yüz elli seviyelerine kadar bir yükseliş umarım olur. Umarım birleşim mühendislik gibi aşağılara e, inmez diyelim. Bakın bunda da geçtik ama sonrasında bir düşüş yaşadık. Umarım bu olmaz. Dün işte Hasan Bey de yorumlara yazmış işte birleşim mühendisliği olay bitti, şudur budur. Yani arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani şöyle biz de burada konuşuyoruz bazı şeyleri. Biz kahin değiliz veya hiç kimse kahin değil. Hiç kimse geleceği bilemez. Geleceği bir, öngörecek biri olsa, gerçek geleceği yani bunun yüzde yüz olayını yapacak biri olsa zaten burada size bunları aktarmaz ya da milyoner olur. Yani dünyayı satın alır herhalde. Sadece bazı şeylerin olasılıklarla birlikte sizlere yorumlarını yapabiliriz. Birleşim mühendislikte de güçlü yapı duruyor demiştik. Bakın bugün de tavan oldu. Aldı yeniden bir iş ilişkisi. Yeniden tavan. Ben burada açık söyleyeyim, yine söylüyorum. Her videoda olduğu gibi ben buraları bekledim bunda. on altıları burada on dokuzlara geldi. O kadar büyük bir ekleme yapmadım. Onu söyleyeyim. Ama bunun artık şu seviyelerin kırılacağını, hatta belki hani o hani yirmi beşleri iki yüz hareketli ortalamayı tekrar dokundurabilir ya da şuralar. Buraların altına geçeceğini düşünmüyorum. O gün de yorumlarda yazdım. Bugün de güzel bir kapanış yaptı. Tabii ki tekrardan otuz üç kırk dördün üstüne geçmesini bekleyeceğiz. Eğer burasının üstüne geçmediği sürece biz yetmiş beş seviyelerini çok sonralarını erteleyeceğiz. Ne, ne zaman geçerse o zaman bakış yapabiliriz. Orge'ye baktığımızda Orge desteğine geldi. Spiderline'dan bir dönüş yaşamıştı. Hala pozitif, hiçbir problem yok. yetmiş sekiz sekiz altında bir kapanışa net stop olunuz. Onu söyleyeyim. Akabinde destekler burasıdır. E, range aralığı olarak seksen direnç, yetmiş iki elli destek pozisyonunda bakacaksınız. E, Y O T'ye baktığımızda burada iki yüz yirmi dört üstünde kaldığı için hiçbir problem yok. E, yukarıyı deniyoruz. Yukarıyı bekliyoruz. Hareketli ortalamasının da üstünde. Burada iki yüz kırk altı kendisinin direnci, aşağıda da iki yüz yirmi altı destek şeklinde izleyebilirsiniz. Kontrolmatik tekrardan iki yüz yetmiş sekizin üstünde bir kapanış yaptı. Gayet güzel bir kapanış olmuş.
yüzde yedi virgül altmış dokuz gayet iyi. Ee, burada söyleyebileceğimiz iki yüz yetmiş sekiz destek, üç yüz dörtte direnç. Şu an için pozitif ve golden paket seviyesinin üstünde hiçbir problem yok. A R D Y Z'ye baktığımızda burada az önce çizmiş olduğumuz BIST yüzdeki bu yükselen olayın, yani trend çizgisinin kırıldığını görüyorsunuz. Ancak ötekinde hareketli ortalamalar da bunun içerisindeydi. Yani bakın, e, bunu hemen çizmeyelim demiştik ama bugün <laughs> herhalde öğle saatlerinde ben çizdim. E, Fibo attığımızda buraya şimdi sıfır iki yüz otuz altı Fibo'ya geldi. Buraları dener mi? Deneyebilir. Ama bunun için alım seviyesi neresiydi? Burasıydı. Yani destek noktasıydı burada. Bu düzeltmenin destek noktası hareketli ortalamasıydı. Burası neresi? yirmi bir günlük e, E M A, yani yirmi bir günlük hareketli ortalama. Bu ortalamaya değdiğinde alım düşünülür. Buralardan bir alım yapılır. Aksi takdirde yani bunun altına kapanmış bir A R D Y Z de satılır. Yani bugün bunun altına kapanmış. Peki yarın ne yapacağız? Yarın marubozulu bir şekilde yukarıya atarsa, eğer elli altı, işte bu elli dört, elli beş, elli altı seviyelerinde kapatırsa stop olmanıza gerek yok. Aksi takdirde yeniden söylemiş olduğum gibi eğer buralarda bir alım yaptıysanız yarın bir negatif kapanış, yani kaç burası? elli üç elli üstünde kapanmazsa stop olmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, durum bu. A R D Y Z tarafında çekileceği bölgeler sıfır üç yüz seksen iki, yine sıfır altı yüz on sekize kadar bire geri çekilme olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Fonlar bu arada giriş yapıyor mu? Arkadaşlar fonlar e, girişlerini devam ettiriyor. Yani buralarda herhangi bir problem yok. Hisse senedi fonunu açıyoruz. Nakit para girişine bakıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine teknoloji fonları, yani bunlardaki para girişleri devam ediyor arkadaşlar. Bunda herhangi bir problem yok. Mesela İş Bankası'nın biz teknoloji ağırlıklı sınırlamalı endeksi hisse senedi T L demiş. Portföye baktığımızda yani buna her para girdiğinde işte mesela portföyün yüzde on yedisi Aselsan'daymış, yüzde on biri Miatek'teymiş, yüzde altısı da Reeder'daymış. Yakın zamanda arttırdıkları bunlar, azalttıkları da bunlar. Şimdi portföye her para girdiğinde bu Aselsan'a da para giriyor. Bu Miatek'e de, Reeder'a da, Logo'ya da. Ee, en son teknoloji hissesi yorumu yaptığımda size aslında taramayı konuşmamışız. Yani geçmiş bir şekilde. Onları da konuşalım. Bunların hepsini konuşacaktım. Ee, durum bu. Fonet tarafı yükseliş devam ediyor. Yani nerede duracağını tahtacı bilir ancak. Ancak şu an için e, görünen olay o ki e, ilk etaplar burada kırk bir ve kırk yedi bölgeleri olur. Şu an için pozitif devam.
Kafeine baktığımızda bu da yine üçüncü temel trend pozisyondan döndü. yüz doksan sekiz bölgesinden. Şuralar güzel destek olur. yüz elli yedi, yüz elli yedinin altına bir kapanışa stop olunacak şekilde bakılabilir. Kafein de gayet güzel pozitif bir şekilde devam ediyor. V B T Y Z'de yine işte teknoloji tarafı daha geçen gün, yani iki gün önceki videoda konuştuk. X bilişim tarafının üçüncü golden paket seviyesinde olduğunu e, ve buralarda bir doji ile bıraktığını ve düzeltmeler daha iyi olacağını, öyle biraz korkulu bakmanızı, temkinli bakmanızı konuşmuştuk. Aynı şekilde işte hisselerde de düşüşler oluyor. otuz altı altmış altı seviyesi altında kapanmadığı sürece pozitif devam. Smart'ta da aynı düzeltmeler. Burada ikinci golden paket seviyesine tak dokundu ve güzel bir satış. Buna yine destek kırk dokuz bölgesi, kırk dokuz altında kapanan Smart tekrardan negatif yazacaktır. Escom'da burada ikinci golden paket seviyesini geçmişti. Buraya bir düzeltme yapmış. Burası bir destek seksen dokuz elli, aşağıda da yine seksen iki seviyesi var. Burası aynı zamanda E, tam trend destek seviyesi. P-Silt'te tekrardan bir yükseliş oldu. Buralar güzel bobinler. Yani buraları artık aşması lazım. on yediyi aşıp on dokuz altmış altıya doğru gitmesi lazım. Ama gitmiyor. E, negatif pozitif olayına geldiğimizde e, pozitif, yani burası pozitif arkadaşlar. on beş seviyesi pozitif. Mobiltel bugün yine e, güzel kapatmış. yüzde beş ile birlikte. E, burada sekiz kırk destek, dokuz otuz bir direnç. Başka bir şey konuşmaya gerek yok. Pozitif. Link yine işte çok çok fazla gittiğini konuşmuştuk. E, bu da üç yüz kırk beş altında bir kapanışa net stop. Başka bir şey konuşmaya gerek yok. Enerjisa altmış iki yirmi beşin de üstüne kapatmış altmış iki kırkla. altmış iki yirmi beş destek, altmış dört seksen beşte direnç olarak okuyabiliriz. Gayet pozitif devam. Ereğli Demir Çelik yani yaptı yapacağını, bu Mittal midir nedir, satışları da bitiyor. İşte bir anda geliyor, e, BOFA almıştı dün mesela. Bugün de tekrar satışa başladı. Bugün hatta Ak Yatırım da satışa başladı. Bugün işte iş yatırımla başka bir aracı kurum almaya, desteklemeye başladı. Garip garip şeyler. İşte BOFA'nın on yedi <laughs> T L gibi bir e, ucube bir rakam vermesi, saçma saçma şeyler gibi e, bahanesi çok. Bahaneye gerek var mı? Yok. E, trend gayet iyi. Şu an için zaten iskontolu gayet ucuz bir durumda. E, ben atağını yapacağını düşünüyorum. Ha, yapmış yapmamış çok değil işte, atıyorum. Buradan elli beşe gitse ne olur? Biz <laughs> iki tane trade'de zaten R E D Y'de de onları alıyoruz. Ama şu an için hani nakitte kalınacaksa buralarda kalınması daha uygun olur Ereğli tarafı diye düşünebilirim. Ama ben satar mıyım? Satarım. Yani karımı göreyim, satarım. Aksa Akriliğe baktığımızda burada yüz beş seviyesi destek olmuş. yüz iki altına kapanmadığı sürece hiçbir problem yok. Burada yüz on dördünde net direnç olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde izliyoruz. Alarko Gayrimenkul kırk dokuz seviyesinde. Burası destek, yukarıda da elli beş seviyesi var. Gayet pozitif, hiçbir problem yok. A B D tarafı da iyi dedik.
Durumlar bu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> e, size gösteremediğim, daha doğrusu unuttuğum yapı şu. Bilişim tarafı mı? Evet, bilişim tarafı. Şimdi çoğu hissede, çoğu hissemizde şöyle, evet. Şöyle baktığımızda mesela Patek haftalıkta yüzde elliler gitmiş, fonetler falan filan. Aylığa baktığımızda en çok bir aylık değişimde Fonet yüzde üç yüz kırk sekiz, üç aylıkta yüzde üç yüz on sekiz. Agrot, Fonet, Papil görmüş oldu. Sadece üç aylıkta yüzde, yani iki yüz kırk, yüzde iki yüz kırk gitmiş, yani üç buçuk kat gitmiş. Patek yine iki yüz on iki. Halka arz ama öyle. Yani Raider bir şekilde, Kafein bir şekilde. Yani bunlar aşırı derecede primli olmuş hisseler. Bakın Fonet sadece altı ayda yedi kat gitmiş arkadaşlar. Yani yüzde altı yüz yedi kat demek. yedi kat gitmiş. Reader'lar aynı. Yani bu hisseler çok çok çoğalmış. Ee, bu yıla baktığımızdaki son iki yılı verecektir. Yıllık performansa bakalım, biz size net bir şekilde konuşalım. Yıllık performansta Fonet, Miatek, Papil, A T T P, Link, Smart, A R D Y Z, Kafein, Forte, bunlar Reader acayip gitmiş hisse senetleri. Bunlar da yani elbette kar satışı gelmesini beklemek hani bir kahinlik değil. Herkes bunu bilebilir zaten. Çok basit. Ee, biz bunu en az seviyeye baktığımızda bize neler söyleyecek? Belki işte burada İHA'sı zaten boş verin. GESAM belki elektrik e, dağıtım e, taahhüt şirketi olarak da bakabilirsiniz ama netice itibariyle bilişim tarafında da payları var. yüzde yirmi iki sadece gitmiş bu yıldaki e, kazancı. Daha doğrusu son bir yıldaki verisi. Psilt yine hiç gitmemiş. Burada Maçko'yu geçebiliriz. Smart e, Senekor'unu da geçelim. Kareli belki sayabilirsiniz. Sadece yüzde sekseni. Bakın logo yüzde seksen sekiz. Logoyu alabilirsiniz mesela. Logo e, bilişimin e, öncüsü olabilir. Yani öncüsü hatta diyebileceğimiz bir şirkettir. E, burada Alcatel'i belki sayabiliriz. O da gerçi haberleşme iletişim diye geçer ama Hitit Bilgisayar yine o kadar çok değil. Yani yüzde yüz altmış bir. Hani e, güneş altında zaten yüzde yüz altmış enflasyonu sayarsak hani bunların da gitmesi normal zaten. Belki işte Escom mesela çok gitti diyebiliriz ama yüzde yüz seksen hala yolları var. Belki P-Kart yüzde iki yüz, hani bunlara denerseniz ya da bunları düşünürseniz daha sağlıklı olabilir. Yani bugün yüzde bin gitmiş bir hisseye yüzde yüzleri yüzde iki yüzleri seçmeniz çok problem yaratmaz diye düşünüyorum. Bunların da aynı şekilde sizin de sormak istediğiniz hisse senetleri varsa bakarız. Teknik analizine de bakarız. Her şeyine de bakarız. Aktaracaklarım bu kadar olsun. Kısa bir video olsun. Ay kapanışına da bakalım. Borsa İstanbul ayda nasıl kapatmış? Mumumuz nasılmış?
Evet. Gayet sağlıklı, hiçbir problem yok. <laughs> Vatana millete hayırlı olsun. Güzel bir mum. Bakın burada güzel bir bobin oluşturmuş. Yani burada kaç ay? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak gibi. Burada büyük bir arz talep seviyesi, akabinde buradan bir kopuş yaşanmış tekrar. E, bu da ay kapanışını bize gayet güzel bir şekilde olduğunu söylüyor. Dolar tarafında ise bakın ay kapanışını yine bizim üç puanlarımıza tekrardan dokundu. E, şuradaki engulfli yapıya dokundu yani. Hadi bakalım gel çıkışın içinden. Yani burası bir, bakın burada bir alım seviyesi, sonrasında çok daha bunun kat ve kat büyük satışı. Burası artık engulfli bir seviye ve buraya spike atarak bir kapanış yaptık. İleriki seviyelerde bakacağız. Şimdi hani e, iddiacı olmayalım ama çok büyük ihtimalle benim senaryom e, bu şekilde olacağını söylüyor. Herkese iyi akşamlar, herkese selamlar. Viopa'da e, bakalım yüzde altılık bir yükseliş. Şu anda da kapanmıştır zaten. Herkese selamlar.